Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk olarak şeyi göstereyim. Kanalıma gireyim. Zombi zombi istilası diye bir video çekmiştim. Evet. Ve o videoda yorumlara baktım. Hadi açılsana çocuğa. Ve üç like gelmiş. Nasıl yaptın demiş. Modları M C P Master'dan kuruyorum. M C P ustası yani. M C P Master yazarsanız başka bir şeyler çıkabiliyor. Buna, bu uygulamaya giriyorsunuz. İstediğiniz her şey var. Silah mı des desem, Fortnite mı desem, öldürme modu bile var. Ben bir ara indirmiştim. Hele Nugget Bar'ın evi falan var. Kendilerinize ev falan yapıyorsunuz. Avengers modu falan var. Skin alabiliyorsunuz. Bir sürü şey var. Haritalar falan var. Evet. Minecraft'ı nasıl yükleyeceğimize geçersek. Giriyorsunuz. Craft A P K yazıyorsunuz. Başta böyle bir şey çıkıyor. Buraya basıyorsunuz. Daha şey oluyor. Bu ne? Tamam. Bir de hikaye çekmeye başlasam mı? Alta yazın. Çünkü hikaye çekecek bir sürü karakterim var. Buradan oyuna devam diyorsunuz.
Burada gösteriyor. Minecraft Pocket Edition bir on altı altmış dört diyor. Buraya basıyorsunuz. Son sürüm bu arada. Şimdi aşağı gidip demeyin lan bu şey önceki sürümdür falan demeyin. Son sürüm. Ben son sürüm oynuyorum yani. <laughs> Devam et. Telefon numarası girin yazıyor. Bunları kesinlikle dinlemeyin. Şurada bir çarpı işareti çıkıyor. Oraya basarsanız direkt o, bu, ta, bu bir tane bak. Buraya giriyorsunuz ve böyle bir ekran çıkıyor. Şuradan mavi yere basıyorsunuz. Burada şurada bir kutu var. Basıyorsunuz oraya. Mavi bir şey çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Ve yükleniyor. İndirmeyi herkes biliyordur zaten. Hileli şeyler indirenler bilir. Neyse, video bu kadar da abone olmayı unutmayın. Like atın. Bay bay.